Sütünü içmeyecek misin sen şimdi? Neden? Neden içmeyeceksin? Otur otur buraya, otur buraya. Peki az kaldı sütün. Sütünden sonra sen... Sütünden sonra sana ne alayım? Ne alayım bir dakika. Sütünden sana sonra ne, ne alayım? Kuş alalım mı?
Sarı.
Peki sarı mı istiyorsun, mavi mi?
Ne?
Mavi renkte değil mi? Tamam. Peki ee, başka ne istiyorsun? Yağlı boya kalem istiyor musun?
Başladın ya.
Kalem istiyor musun?
Yağmur var ötenden başladın ya.
Hı.
Kalem, kalem de istiyor musun sen?
Tamam.
Ha? Peki kalemle boyama yapacak mısın kitabı? Nasıl boyama yapacaksın? Böyle bir tarafında renk olacak, öteki tarafı aynı renk yapacaksın değil mi? Ha? Hangi renk? Sar böyle kuşun rengi ne olsun sende, alacağımız kuşun rengi? Sarı mı olsun?
Ç.
Söyler misin sarı olsun diye?
Ç.
Sütü içemeyeceğim mi?
Şimdi.
Ne?
Şimdi.
Neden? Doydun mu? He? Çok mu doydun? Hadi az kaldı aslında, bitirebilirsin sen onu. Bitirebilir misin? Hadi iç o zaman. Canın istemiyor mu? Doydun mu artık?
Ne oldu?
Nerene?
Ne?
Ne olmuş bak bakalım. Anneye söyle tırnaklarını kessin seni, tamam mı? Bu ojeleri de sürmesin bir daha, tamam mı? Kim sürdü onları? Kim?
Şık. Şık.
Siz mi sürdünüz? Bir daha sürdürtme, tamam mı? Tamam mı? Bir daha sürülmeyecek, tamam mı ojeler?
Şimdi.
Tamam mı? Anneye söyle sürmesin sana oje moje. Dökeceksin şimdi. Bir daha anneye ne diyeceksin? Ne diyeceksin anneye? Anneye ne diyeceksin? Ojeler sürülmeyecek, tamam mı?
Z.
Sen beni duyuyor musun? Neymiş? Ojeler sürülmeyecekmiş değil mi?
N.
Tamam. Hadi öp babayı gidelim. Öpmüyorsun. Bir de burada.
Ondan sonra annengilere o evi yaptı.
Ben de seni.
Oraya onları bu
Hadi gidelim artık.
Dedegiler burada eski yerin.